Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sabahları kekik çayı içmenin mucizevi etkileri. Baharatlar arasında aromatik olarak zengin olan kekik, kaynatılarak tüketildiğinde şifasına şifa katıyor. Sabahları içilen kekik çayının faydalarını sizler için sıralıyoruz. Yemeklere lezzet katması için kullandığımız kekik, kokusu ve aromasıyla birçoğumuzun vazgeçilmez baharatı. Karvakrol ana bileşeninden tadını alan kekik, baharat olarak tüketilmesinin yanı sıra çay olarak da içilebiliyor. Solunum yolu hastalıkları başta olmak üzere bağışıklık sistemi üzerinde ciddi faydaları olan kekik çayı, öksürük, iltihap sorunları, cilt problemleri, hatta sperm sağlığı gibi konularda da mucizevi etkiler yaratıyor. Kilo verme ve ağız sağlığı için de tercih edilen kekik, kaynatılarak tüketildiğinde şifasını artırıyor diyebiliriz. Kekik suyu ve çayı tüketmek isteyenler ve faydalarını merak edenler için detaylar videomuzda. Kekik çayı nasıl yapılır? Kekik suyu kuru ya da taze kekikten yapılabilir. Tercihinize göre karar verebilirsiniz. Özellikle sabah yemeklerden önce içilmesi metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olur. Suyu kaynatıp ateşten alın. İçine kekiği ekleyip on on beş dakika kadar demlendirin. Ardından çözüp içebilirsiniz. Kekik suyu günde iki fincandan fazla tüketilmemelidir. Gebelik varsa veya kronik hastalıklarınız söz konusuysa mutlaka doktorunuza danışınız. Kekik çayının faydaları. Kekik suyu kalsiyum açısından zengin değerlere sahip olduğundan kemik ağrısı yaşayanlara tavsiye edilir. Romatizma ağrılarını hafifletmek için kekik çayı tüketmek faydalı bir yöntem olacaktır. Regl dönemleri çok ağrılı geçen kadınların da yardımına koşan kekik çayı krampları azaltıyor ve adet dönemini daha rahat ve kolay geçirmenizi sağlıyor. Kekik çayı tüketmek hazımsızlık ve bağırsak krampları yaşayanları rahatlatacaktır. Kolon kanserine de faydalı olduğu bilinmektedir. Zayıflamak isteyenler tarafından araştırılan kekik çayı metabolizmayı hızlandıracak, yağ yakımını destekleyecektir. Kekik çayını içmek yerine gargara olarak kullanarak diş ve diş eti hastalıklarına karşı önlem alabilirsiniz. Öksürük ve tıkanıklığa iyi gelir, solunum yolu enfeksiyonlarını azaltır.
Anti-enflamatuar ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Vertigo, kulak çınlaması, zona ve hepatit gibi birçok hastalığın hafifletilmesine yardımcı olur. Vücudunuzdaki stresin azalmasına destek olur. İştahı baskılar, metabolizma hızını artırır, yağ yakma sürecine destek olur. C vitamini bakımından zengindir, bu sayede bağışıklığı güçlendirir. Grip, soğuk algını ve nezle gibi hastalıkların daha kısa sürede iyileşmesini sağlar. Kekik çayı beyindeki odaklanma ve hafıza merkezini geliştirir. Kabızlık, şişkinlik, mide bulantısı gibi problemlere karşı iyi gelir. Düzenli tüketilirse toksinlerin vücuttan atılmasına destek sağlar. Cildin daha pürüzsüz ve canlı görünmesine yardımcı olur. Sivilce ve akne oluşumunun önüne geçer. Cilt çatlakları, cilt lekeleri ve egzamaya karşı etkilidir. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.